Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir desteğiyle karşınızdayım. E, destede prenses var ve e, minik kartlarım var ve ortalaması üç nokta sıfır. Gerçekten çok iyi. Ama öncesinde dünkü savaştan kazandığım dev sandık ve birkaç tane normal dandik sandığım var. Bunları bir kıralım. Roket. İyi, bunlar güzel. Şundan pek umudum yok. Ama bu dev sandığı merak ediyorum. E, dün bunu savaşta kazandım. Cadı yani. Bu nedir kardeşim ya? Hiç çıkma daha iyi. Yani gereksiz bir ton kart çıktı. Savaş yaparım direktmen hemen. Bugün hiç savaş yapmadım. Dün savaşa girdim. Dün üç bin üç yüz kupaydım. yüz kupa kaybettim. Gerçekten çok sinirlendim. İşte maalesef sekizinci seviye bayağı zor. Bayağı zorlanıyorsunuz. Karşımızdakinin on birinci seviye goblinleri var. Bakalım beni oklayacak mı? Şuradan biniciyi gönderiyorum önce. Bakalım ne karşılık verecek. Barbarian. Barbarlar. Yapma, işte bu. İşte bu. İşte mükemmel oldu. Prensesi e, kurtardım ve çok şahane oldu. Şuraya goblinleri koyuyorum önce. Şuraya topu koyayım. Şuraya da bir iksirlik normal iskeletleri koyduk mu? Görev tamamdır. Şu an karşının kartını bayağı bir e, sabote ettim. Karşının atağını. Yapma bak. Bunu yaparsan ben de direkt ben gönderirim minyon sürüsünü. Kusura bakmayacaksın. Kartın yoktur inşallah. Hayır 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 hayır. Lan hayır, yapma, yapma bunu ya, yapma bunu ya. Adam çakal çıktı bizden ya. <laughs> Ya ben de var ya çok güvenmiştim minyon sürüsüne. Karşımızdaki bizden daha zekiymiş yani. Bak bunu yapmayacaktın işte. Ben de buraya topu koyarım. Prenses. Çak goblinleri. Vur. Vur goblinleri indir, tamam. Bundan sonrası zaten ben de e, normal bizim normal iskeletlerimiz orayı temizler. Şimdi sen onu vurdun ya, ben de buradan sürüyü gönderiyorum, tamam mı? İnşallah kartın yoktur karşılayacak goblin moblin bir şeyler. Abi rezil ettim bak. Bak bir prensesi vuracağım diye rezil ettin desteni. Bravo yani, tebrik ederim seni. Yani birinci de e, kurtarmıştı fakat şimdi kurtaramadı. Şimdi karşı saldırı yapacak muhtemelen. Ben karşının topunun bitmesini bekliyorum aslına bakarsanız. Saldırayım mı? Saldırayım birazcık şuradan. Daha fazla kart harcamayacağım. Prenses harici. Prensesi buradan göndereyim bir. Topum var. Zor durumlara karşı. Karşı topunu gönderirse ben de gönderirim. Kusura bakmayın.
Şahane, şahane, şahane. Şahane. Şu an her şey yolunda. Her şey çok iyi şu an. Karşının e, gönderdiği kraliyet devi haricinde prensesi çakıyorum şimdi. Aa bak, bir kere vursaydı çok enfes olacaktı. Ama vuramadı. Kötü oldu bu ya. Karşının yaptığı saldırı biraz kötü oldu. Sıçtık. Sıçtık abi şu an. Hiç vurmaması lazım. Lan vurdurmayın şuna. Yapma yapma be. Bak son an bak. Daldım daldım. Aldım aldım orayı. Bir kere Allah kahretsin, bir kere vursaydım keşke. Maçı kaybettik muhtemelen. Karşıya çok iyi saldırmışım ben ama e, bu maçı kurtarmamıza yetmedi. Allah kahretsin ya. <laughs> Yani bilemiyorum, e, ben kazanacağım zannetmiştim ama karşının devi var abi. Dev ölmüyor ki. Ölmüyor yani. Kaybettik yine, bir tane daha yapalım. Kaos. Hadi bakalım Kaos. Kaos'a karşı iskelet. Bu arada artık efsanevi arenada herkes ama herkes kraliyet devi kullanıyor. Veya Sparky veya hem kraliyet hem Sparky denen iğrenç bir combo var. Kraliyet Sparky diye iğrenç bir kombodur. Herkes kullanıyor maşallah. Ve artık yemin ediyorum tiksinti geldi artık. Kraliyet artı Sparky'den. Yapma bunu. Müthiş. Prenses gittiyse sıkıntı yok. Prenses öldü karşının, sıkıntı yok. Birkaç kez vursaydım keşke. Ha, mis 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 mis. Şimdilik e, seviyemiz eşit gibi. Yavrum bizde de top var ama top yetmeyecek sadece. Çünkü karşı taraf büyücü gönderdi. Büyücü de bayağı sıkıntı yaratıyor. Bu arada prensesi lap diye ortaya çıkarmayın. Canı çok az olduğu için e, anında e, ölme şansı var. Tek başına göndermeyin. Asla. Şu an e, normal dev iskeleti prenses için göndermiştim ben ama pek etkili olduğu söylenemez. Hayır prenses, hayır prenses, ben böyle ummuyordum ya. Neyse ki yine kurtardık gibi bir şey oldu. Hayır, geriye attım. Allah kahretmesin. Prensesi e, geriye gönderdiğim için biraz sorun oldu ama yine de fena sayılmaz.
Karşıda kraliyet mi vardı? Ne vardı? Tam hatırlayamadım şu an. Evet, kraliyet vardı karşıda. Minyon göndereceğim fakat göndermeye e, cesaretim yok. Yemiyor yani. Evet, müthiş. Her şey yolunda şu an. Topu gönderiyorum. Kusura bakmayacaksın. Topu göndereceğim artık. Ne zamandır bekliyorum. Ben de senin prensesini tek bulduğum an gönderiyorum direkt. Hayır, hayır, vurdurma hiç. Vurun lan, vurun lan, vur oraya. Çok iyi. Çifte prenses. Vurun lan. Vurun lan, vurun. Vurun prenseslerim benim. Canlarım benim. De ya, yanlış yere vuruyorsunuz. Allah kahretsin sizleri. Allah kahretsin ya. Yanlış yere vurdu gerizekalılar. Birden yol değiştirdi. Çifte prenses. Ve muhtemelen bu savaşlara yenildik gibi bir şey yine. Allah kahretmesin ya. Aa, vurun lan şunları, yeter ama ya. Yeter ama ya. Yeter ama ya. Bak karşı kraliyet gönderemiyor şu an, yemiyor. Senin bina yoktu herhalde bunun. Aa, bitti. Yendik arkadaşlar. Vallahi biraz zorlandım ama yani. Neredeyse karşımıza çıkan on rakipten sekizinde kraliyet devi var. Yine gümüş sandık geldi. Bir savaş daha yapalım. Ve sandık bölmesini dolduralım. Sonra e, çıkalım. Karşıdakinin prensesi ikinci seviye. Prenses gördüğünüz zaman top falan göndermeyin sakın. E, veya ok göndermeyin. Böyle bir sazanlık yapmayın. Madenci var. Madenci bizde de vardı kardeşim de biz kullanmıyoruz. Madenci bende de var ve kullanmıyorum. Yani şu destede kullanmıyorum. Şimdi saldıralım bakalım biniciliğe. Karşıda ne var ne yok. Top varmış yine her zaman olduğu gibi. Yani millet artık sıkıldı. Hem binici hem kraliyet deviden. Karşıda hem top var, hem e, iksir var, hem buz büyücü var, hem prenses var. Bak gör bak. Topu attım. Seyret şimdi. Yolla iskeleti. Yolla goblini. Yolla gitsin. Yolla gitsin. Yolla gitsin. Sal gitsin. Bak yaptığın yanlış bak. Yaptığın yanlış. Neler yaptım bak sana şimdi, gördün mü?
Yay.
Evet. Şimdi karşının prensesinden nasıl kurtulacağız? Şu an ben öndeyim. Bu maçı da yenemezsem artık bana yani ayıp. Prenses gitti. Şu an ben öndeyim. Ee, birinciyi göndermek istiyorum. Fakat karşıda top var. Ee, topu çıkaracak anında. Biraz bekleyelim. Ben biniciyi gönderdiğim an prensesi çıkartırsa veya bunu çifte vuruş yaparız diye düşünüyorum. Vazgeçtim. Yapmayalım öyle bir vuruş. Bak hala neyin peşindesin? Hala, hala madenciyle almanın peşinde arkadaşımız. Olmaz abi öyle bir şey. Olmaz. Olmaz öyle bir şey. Öyle bir dünya yok. Aa, biraz kötü oldu. Biraz kötü oldu. Çok kötü oldu hem de. Vurun lan şu prensesi. Vallahi var ya, kendimi bir an rehavete kaptırdım. Prenses de mundar olacak. Hayır. Rehavete kapıldım. Yeneceğiz diye. Bir tane daha vur. Tamamdır. Karşıyı aldık ama burayı korumam lazım şimdi. Nasıl koruyacağım bilmiyorum. Top görür mü bizim işimizi? Top görür diye düşünüyorum. Maçı kazandık. Videoyu burada sonlandırıyorum. Sesim biraz kötü, fark etmişsinizdir zaten. Ee, sonraki bölümde görüşmek üzere. Bugün vakit olursa bir tane daha video göndermeyi düşünüyorum. Beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.